Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Minecraft'ta gördüğünüz gibi Skywars oynayacağız. Umarım güzel video olur. Umarım da ben siz bugün de sizlere efsanevi oynatan bir pack'le tanıştıracağım, yani pack'i göstereceğim. Konuşamadım. Neyse. Hemen şöyle bir ortaya gitmek istiyorum. Şöyle hemen şöyle bir gidersek bence hoppala atlarsak efsane olur. Şimdi bu arkadaş bize gelmiyor. Güzel. Şunu şöyle şuraya alalım. Oltamız da var. Kaç elden beri oltasızlıktan ölüyorum. Geçen salaklığıma geldi abi. Çünkü adam yakınımda, ben gitmişim kartopu atmışım ama sen bir uç. Oha lan, cidden uçurdum adamı ha. Birader sen o adama şimdi clean-up'a giderken hop sen de bir gelirken, tamam mı? Geliyorsun ki gel. Bir dakika bak, bir dakika bak, bir dakika, ben şuradan bir uzaklaşayım. Çünkü neden? Clean-up'a gelmek isteyen çok arkadaş var. Sana boydan boya rekt atacağım lan. Sana map'in boyundan boyuna kadar rekt atacağım. Amerika Avrupa turu yaptıracağım sana. Bak. Bu yaptıramadan gitti birader cidden. Üzüldüm. Neyse başka arkadaşlar deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bak mesela bu arkadaşa yaptırır mıyız? Bu arkadaş akıllı bir insana benziyor ama ben... Birader bak. Oha! Ne oluyor lan? Bir dakika, bana ne oldu az önce? Ben ne yaptım? Rekt mi yedim? Halil kendine gel aslan. Halil kendine gel. Bu arkadaş bana o rekti atamaz. Bu arkadaş bana o rekti atamaz birader. Bay bay. Neyse aşağı atmayı oynuyoruz gibi oluyor ama kusura bakmayın yani. Şimdi nerelerdesiniz bro? Hemen bir 1v1 kaldık. Şöyle 33, 25 falan. Şurada adam. Birader hop bak. Bak bunlar hep taktik, tamam mı babuş? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen beni aşağıya atmayı oynayacaksın ama o taktikler bize işlemez be brom. O taktik bana işlemez. Ama öl. Bak cidden öl. Sen iyi kaçıcılardansın ama git abi cidden. Böyle oynayanlara da çok ayar oluyorum. Abi gel işte adam gibi VS'mizi atalım. Niye kaçıyorsun bre? Şerefsiz. Heh geldin sonunda. Sonunda geldin. Sonunda geldi arkadaş. Ama başına neler geleceğini bu hiç bilmiyor. Kardeşim sen cidden bak, böyle kaçarak bu oyun oynanılıyorsa cidden ben bir kaçarım var ya, bu oyunun prosu olmazsam şerefsizim. Cidden ciddi söylüyorum gençler. Bu oyun böyle oynanmaz. Cidden salak salak oynamayı bırakın ve adam gibi PvP atmaya başlayın şu serverda. Aşağıya atmayın mı diyorum, atın amına koyayım, aşağıya da atın. Ama böyle, tamam mı, bu arkadaş gibi salak salak oynamayın. Neyse ikinci parttan görüşürüz.
Evet gençler, ikinci parttan geri geldim. Şimdi hemen aşağı iniyorum. Şu chest'i aldım. Hop hop. Tamam tamam. Efsane şeyler, efsane şeyler, efsane item, efsane item, güzel. Oy. Bu arada kaç günden beri video gelmiyordu da ben hangi videoyu önce atacağımı şu anda şey yapamadım. Kusura bakmayın yani bundan önce video izliyorsanız. Bir düşmen lazım senin bro. O, abi işte bak. Bunu demeyin. Aşağıya bir adam sizi aşağıya düşürüyorsa demek ki ya seti kötüdür ya da cidden ölmeyen lazımdır yani. Allah senin vadeni buraya kadar yazmıştır. Bu oyunda vaden bu kadardır demektir. Bak işte. Derler ben aşağıya kolay kolay düşmem be. Lan ne oluyor? Şerefsiz ibine. Kaçtı. Ben var ya çok güzel Skywars oynarım ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O adam bana ne yapacak biliyor musunuz mu? Buradan dolanıp, aa bak biz seninle burada vs atabiliriz mesela. Ben burada seni alacağımı düşünüyorum. Şöyle bir yapılayım, annen yok. Seni de alırım. Bak seni de alırım. Beni zorlamayın birader. Beni zorlamayın ben. Onlu beşli yüzlü gelin amına ki. Bir dakika, benim şu eğimim bir kaymasa, bir kaymasa ve şu blok glitch'ine bir yakalanmasam. Birader beni bir salacaksın mı? Ölürsün inşallah. Öldü. Kim var ki odada? Neyse. Sıkıntı yok. Adam lazım bana şimdi. Adam olursa güzel olur. Ok atacaksın. Ay sen büyüdün de ok mu atacaksın? Ay abisine ok atıyor. Ben seni bekleyeceğim bro. İşte bu da boşluğu atan ve... Ama gençler boşluğu attığınızda da ez yazmayın. Cidden çok komik görünüyorsunuz ya. Boşluğu atınca bir şey olmuyor yani sizin için. Bayağı bir adam sizin ananıza iteliyor. Ben kendimden örnek vermem gerekirse aşağıya atınca cidden ben sinirleniyorum. Pardon, aşağıya değil. Aşağıya atıp ez yazıyor. Bay bay yazıyor. GG yazıyor lan. Oğlum adam gibi VS mi geldim ben, sen bana ez yazıyorsun. Adam gibi VS gelse dokunamasam ez yazsa gram umurumda olmaz. Ama yani böyle yapmaları cidden çok saçma. Aşağıya atıp ez yazıyor. Lan oğlum bak adam geliyor adam.
Sen bir düş ya cidden, sen çok dayandın. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz bak. Sen gel şuraya bir. Ben seni şöyle bir çekeyim. Gelsene oğlum. Bak iskelet kardeş, benden bir uzak ol, tamam mı? Seni de şöyle bir aşağıya attım mı? Lan dur, nasıl düşmedi o? Bir git artık, tamam. Şöyle hemen şunu da şuraya atalım. Üçüncü parttan görüşürüz. Evet gençler, üçüncü parttan geri geldik. Son partımız bu da. Zaten peki gördünüz, oynatıyor cidden efsane bir şey. Şekilde aşağıya attırıyor yani, aşağıya atabilirsiniz bununla bro. Şimdi şunu giyersem güzel. Güzel, olta da çıktı, mis. Zaten diamond kılıcımız da var. Mis. Full diya mıyız? Değiliz. Bir tek o sıkıntımız kötü. Şu 127 tane bloğu al. Ondan sonra şunu da 5'e aldık mı? Aman 20 acı değil da. Tamam, söndürdük. Söndürdük kendimizi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen şöyle şu sharpness kılıcımızı bir alalım ve tank olmaya hazırım şu anda. Cidden. Ondan sonra hemen ortaya doğru bir gitmem lazım. Arkadan sesler geliyorsa da kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi şöyle ortadaki chestleri sömürmüş bir arkadaşımız ama bunu almayı unutmuş ve beni tank yaptı şu anda. Bu arkadaşa inanamıyorum. Ay inanamıyorum ya Rabbim. Bak. Gitti. Arkadaş. Arkadaş salak herhalde. Yok lan, ölmüş lan. Neyse, sorry bro izliyorsan. Ha bak, bu arkadaş aşağıya atıcı fena yani, irkinmiyor ya. <laughs> Gel gel gel. Gel hele gel. Gel hele bro. Birader bak, ben gelirsem ama yalnız seni bir aşağıya atarım oradan. No bro. Ölme bro. Neyse. Bak gelin birader, cidden vs atmak istiyorum ben sizlerle. Bu da mı boşluğa düştü lan? Aa, ateş topu atacaksın. Oğlum biz yer miyiz lan onu? Biz eski PvP'cilerdeniz ha. Ben eski PvP'cilerdenim oğlum. Bak bu bir, bu da iki. Tamam. Şöyle bir gapple yiyesim var. Neden? Çünkü canım istedi. Bu kadar basit. Şimdi abi bu adam neredeydi? Ben hatırlamıyorum şu anda. Tamam. Bro gel bakayım bro. Serşava. Neyse bu arada Kürt değilim, yanlış anlamayın. Yani ırk yapanın da anasını, ırkçılık yapanın da ben bunun anasını sikeyim.
Böyle şeylere hiç gerek yok. Yani Kürt Türk kardeştir yani. Bu kadar. Bunu anlayın artık. Bunu bazı gerizekalı ebeveyn veya gerizekalı insanlar sokamıyor aklına ama Türk Kürt kardeştir. Hiçbir sıkıntı yok. Setat vs video. Bana ne kardeşim, benim de video. Neyse gençler. Hemen şöyle hub çekmek istiyorum. Neyse, hub zaten çekildi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.